Belediye restoran işletmecisi Savaş Elçi.
Savaş abi, genel manada Adana Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Allah razı olsun, memnunuz. Zaten Karataş Belediyesi'ne kalsak biz bitmişiz.
Neler yapıldı abi mesela?
Vallahi sağ olsun yolumuz yapıldı. Yıllarca ben 25 yıldır buradayım. İşte 3 yıl öncesi yapıldı. Bunca yıl çamurların içinde gelip gidiyor. Sağ olsunlar yaptılar, büyük şey yaptı. Tabii ki bunda büyük payı olan Sayın Süleyman Balıkçı'nın büyük bir payı var.
Evet.
Hepsinden Allah razı olsun. Yani çok memnunum.
Peki Savaş abi, genel manada Karataş için yapılan hizmetlerden, sen bir Karataşlısın, burada da esnafsın.
Evet, evet.
Genel manada yoluydu, suyuydu, temizliğiydi, sinekle mücadelesiydi. Bunlar nasıl oluyor? Memnun musun?
Vallahi büyük şehirden çok memnunum. Yani en ufak bir şeyde alo dediğimiz zaman Hızır gibi yetişiyorlar. Her şeye yetişiyorlar. Arızalarımıza, marzalarımıza. Tosiptiğimiz oluyor, anında arıyorum. 5 dakika sonra bakıyorum buradalar. Yani çok memnunum. Her şeyinden memnunum. Sadece bu sinekle mücadele olayında biraz daha gayret gösterilmesini istiyorum.
Gayret gösterilir. Evet. Peki bizim...
Bizim buralarda çok sinek yapıyor.
Evet. Peki son olarak Savaş abi, bizim aracılığımızla Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'ye ne söylemek istersin abi?
Ona çok teşekkür ediyorum. Ama ona kırgınım.
Niye abi?
Hiç bana gelmedi.
<laughs> O zaman buradan davet et abi.
Ben geçmişin CHP'nin kurucu üyelerindenim. Eski komünistlerdenim. Buraya MHP'li sokmazdım. Şimdi Süleyman Balıkçı'nın sayesinde MHP'li oldum. <laughs> Ama daha başkanımızı burada görmedik. Misafirimiz.
Davet et abi buradan. Buradan bizim aracılığımızla kameradan, bizim aracılığımızla kameradan davet et Savaş abi.
Kaç defa söyledim Süleyman Bey'e getirsin. Süleyman Bey'e kaç defa söyledim getirsin. Bak kardeşleri geldi, amca çocukları, dayı çocukları hepsi geldi bana ama kendisi gelmedi. Teşrif etmedi daha.
Başkanım seni bekliyoruz de abi.
Başkanım sizi bekliyoruz. Bak MHP'li oldum ona göre.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs>